Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'dan ziyaret. Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan Kırşehir, İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Süleyman Ersoy'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Kırşehir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Süleyman Ersoy ziyarette yaptığı açıklamada, hastaneler ve sağlık tesislerinde vatandaşlarımıza daha kaliteli ve ulaşılabilir bir sağlık hizmeti sunmak için yapılması planlanan iş ve işleyişler hakkında bilgiler verdi. İl Sağlık Müdürü Ersoy göreve başladığı günden itibaren sağlık tesislerindeki işleyişleri ve genel durumları hakkında başhekim, ilgili sorumlu hekim ve personel ile istişarelerde bulunarak tüm tesisleri yerinde incelemeye devam ediyorum. Ziyaret ettiği tesislerde yatan hasta ve hasta yakınlarını ziyaret ederek tek tek görüş ve önerilerini dinliyorum dedi. Kırşehir İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Süleyman Ersoy Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.